Büstler yapılır tüm sahalarda ve denir ki işte bu çok özel birisidir ya da şu çok özel birisidir veya bu. Ama ama bakarsınız ki onun hiçbir kaydı yoktur. Hiçbir şarkısı okunmaz, hiçbir şavkı yoktur. Ölüdür o. Ama öz köklere göz olanlar onun diriliği için kayıt yaptıklarından o diri sanılır. Sanılır ama aslında dirilten o, o kendini kodlayandır ki onu kök siyahlıkta kayda alması onun çorbasını hak kelamla dinlemesindendir. Medyumlar işte size bilgi verdiklerini söylerler ve derler ki senin ailende şunlar şunlar oldu, sen de bugün bu oldu, şu oldu ama ama size sizin kelamınızla değil kendi kelamlarıyla sesleşirler ve sizde olacak olanı size açıkça dillerler. Bu olanı siz oldurmazsınız. O dinleyen oldurtur. Bu büyük bir sıkıntı yaratır sonuç olarak. Bugüne kadar hep fal baktılar ve dediler ki senin ilminde bu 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 oldu. Ama o falı hak kelamla dinleyen o fal olmadan kelamı kodlayamaz. Çok huzur bozulur orada. İşte canlılar, seviyeniz çok iyi. Bugün bu nedenle bunu size izah etmek istedik. Dünya İsra kapılarında her şeyin herkese olacağı kesin ama birilerinin birilerini kodlayıp da o birilerinin kendi yoğunluklarını kayıtlayıp onlara yaşatması sıkıntıların en büyüğüdür. Bunun içindir ki sizden dileğimiz hiç kimse için sorumsuzca konuşmayın. Onların ıslah olmaları için kaynak katlarda kodlamalar yaptırın ama Hora kapılarında o çalışmaları din, dinlerken gördük ki çoğu yok edici olmuşlar. Yani size bilgi veren sizi yok eder. O bilgiyi veren kendini yıkmaz, sizde yıkılır. Sizin ilminizde yıkılır o. Ama yıkan yıktığında yıkılabilir. Başka bir dünya yok canlılar. İyi bilin ki yarınları kodlayan tek ilim buradadır. Ve yarınları burada kodlayarak burada yaşam sahaları oluşturacağız. Burada oluşturduğumuz sahalarda kutsal kapıları kodlayacağız ve sır olan ilmi dinleyeceğiz ki herkes kelam olup kendini bilsin, kendi olsun ve yolunu bulsun diye.
Özel insan vardır. O özel insan müş, müşfiktir. Kendi için değil, herkes için çalışır. O özel insan mutlak kalem için çalışır ve der ki herkes bendir. Benim barış içinde oluşum onların barışta olmaları için yetkin bir haktır. Ve ben huzur bulanda huzurum, hırsı kodlayanda hırsı aşırtanım, yağmuru yağmakta olan o kayda kodlayanım, yağanım ve ben mahrekte masaların en güçlüsüyüm. Ama, ama ben ocakta bunları dinlemem, çünkü ben bunu dinlersem benim diriliğimde herkes kendini değil beni dinler. Bunu anlattım, hep anlattım da anlama zorluğu olanlar anlayamadılar. Yek diyerim dediler hep, benim dışımdakiler dediler. Çorbaları yok, yarınları yok, hasta isra kapıları oldular. Kendi yağmurlarını, kendi kayıtlarını sildiler. Şimdi deveyi kaldırıyorum ve sıkıntıyı aşarak şüphe duymayın diyorum. Hiç kimseyi kırmayın diyorum. O size küçük bir kırıcılıkla inse siz onu kodlardan çıkartabilirsiniz ama onu koruyun diyorum. Çok huzur bozsa da bozduğunda kendi huzursuzluğudur kodlanan, bunu bilin ve onu koruyucu kayıtlarınızla sıkıntıya düşürmeden kucaklayın. Heyet benim ilmimi dinler, ben heyeti dinlerim. Ama heyetin ben olmadığını değil, heyetin ben olup dillendiğini bilirim. Ben oyum, o bendir. Ve dünya insanı yeni dünya kültü olarak bütüne hizmetçilik için burada olacak. Dev, deve kalktı ve biz o deveyi güçlendirdik. Şimdi artık Rahmi kapıda, hak teklikte kutlu bir üst güç var. İşte o üst güç müsih kayıtların çok daha ötesi bir güçtür. Ol diyelim de olsun ve yoğunluğunu kodlasın. Açın kayıtlarınızı okuyun. Çok mutlu olacağınızı bilin. Tarık tahtı kelam olan, toprak toprağa tohum iken o kelamı kodlayan ve tabiatı yaşatan, işte o bir tek olup geçti. Adına İmparator dedik. Adı imparator olan o yaşam artık burada olacak. Çok huzurlu olun. Adı imparator olan o yaşam bundan sonra bu meclisle olacak ki adına cevheri kelamda insan Diyerek isra kayıtlamaları yaptık ona. Maş, maşallah dedik ona. Maşallah, Allah'ın tahtı o, yarını kodlayan o, kutlu kaydı yapan odur. Ocağını yaktık, süper sahaları kayda aldık ve gözün kör olmadığı bir ça- çamurdan öte bir yaşam kapısı olduğunu açıkladık ona. Ayrılık bitti canlıdan. İş budur.